Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bal kabaklı kedi dili pastası yapacağım. Malzemelerim bal kabağı, kedi dili, krem şanti, toz şeker ve süt. Orta boy bir tenceremiz var. Şimdi kabakların birazını, 1 kiloya yakın kabak var burada. Birazını tencereye koyuyorum. Şimdi şeker ilave edeceğim. Şimdi tekrardan diğer yarısını da döktüm. Evet. Şimdi tekrar şeker ilave ediyorum. Bir gece de önceden bekletmenize gerek yok. Çünkü blenderdan geçeceği için, pasta olacağı için hiç gerek yok. Şimdi şekerini ilave ediyoruz. Evet. Yeterli. Evet, şekerini ilave ettik. Ağzını kapatıyorum. Orta ateşte pişiriyoruz. Piştikten sonra pastamızı yapacağız. Şimdi bu pişsin. Biz krem şantiyi hazırlayalım. Evet, şimdi bir paket krem şantim vardı. Krem şantiyi bir kaba boşaltıyorum. Kabak pişerken krem şantiyi hazırlayalım. Dolapta beklesin, soğusun. Ve krem şantiyi çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, krem şantiyi de çırptık. Şimdi buzdolabına koyup soğutuyoruz. Evet, balkabak tatlısı pişti. Çatal yardımıyla bakıyorum. Yumuşacık, çatal batıyor. Şimdi altını kapatıyoruz ve biraz soğumasını bekliyoruz. Evet, tatlı kabağımız soğudu. Şimdi bir kaşık yardımıyla robota koyuyorum. Blender'dan da geçirebilirsiniz. Elinizde hangisi mevcutsa. Evet, şerbetini de döküyorum. Evet, balkabağı tatlısı püre haline geldi. Bakın şu şekilde. Evet, kabak püremiz hazır. Şimdi pastamızı yapmaya geçiyoruz. Şöyle bir borcamım var. Şimdi ilk başta kedi dili bisküvisi de süte batırıp alıyoruz. Çok bekletmiyoruz ve borcama diziyoruz.
Evet, şimdi krem şantiyi üstüne koyuyorum. Düzleştiriyorum krem şantiyi. Evet, krem şantiyi sürdük. Şimdi kabak tatlısı püresi koyuyorum üstüne. Kabak tatlısı da bu şekilde her tarafına eşit şekilde yayıyoruz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, kabak tatlısı püresini de krem şantinin üzerine sürdüm. Şimdi tekrardan kedi dili bisküvisi diziyoruz üstüne. Aynı şekilde ıslatıp. Evet, bisküvileri dizdim. Tekrardan krem şanti ekliyorum üzerine. Yine bu şekilde kapatıyoruz. Bal kabağı püresi ekliyoruz üstüne ve pastamız bitmiş oluyor. Kabak tatlısı püresinden koyuyoruz ve üzerine düzleştiriyoruz. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Hem hafif bir tatlı oluyor hem de lezzetli. Misafirlerinize yapabilirsiniz. Değişik. Hep biz kabak tatlısını genelde şeker atıp pişirip o şekilde yiyoruz. Bu da püre haline getirip kedi diliyle birleşiyor ve çok değişik değişik hem de lezzetli bir tatlı ortaya çıkıyor. Deneyin derim. Evet, kabak tatlısını da bu şekilde üzerine düzleştiriyoruz. Son halinde göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bal kabağını da üstüne sürdük. Şimdi evinizde ceviz veya fındık varsa eğer üzerine şu şekilde serpiştiriyoruz. Biliyorsunuz bal kabağıyla ceviz, fındık çok yakışır. Artık elinizde hangisi mevcutsa üzerine döküyoruz. Hem çok lezzetli hem de şık bir pasta oldu. Bal kabaklı kedi dili pastamız hazır. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.